Evet, selam aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, birkaç tane konu da anlatmaya çalışacağım Allah'ın izniyle, ne fayda. Arkadaşlar, kış için arı ne fayda? Hep soruyorlar nasıl hazırlayacağız. Arkadaşlar, Bismillah. Biraz duman verelim. Zaman geç olduğu için arı biraz saldırgandır arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar, şimdi hangi arı kışa sokarsınız, hangi arıya bakmanız lazım? Yani beslemeniz lazım. Bu bir arıdır demeniz lazım. Onu anlatmaya çalışacağım. Çünkü kışa girerken 2-3 senedir mesela arı bakıyorsunuz. Ya da 2 senedir anayı değiştirmediyseniz, değiştirseniz de genç de olsa yaşlı da olsa verimsiz bir ana olduğu zaman o ana işinize yaramaz. Kışın o ana ölür. Sonbahara güçlü bir arı olarak kışa girmez. Onu anlatmaya çalışacağım. Bir de düzenli anlatmaya çalışacağım. Bu bir arı. Şu ikinciyi de açacağım. Misal vereceğim arkadaşlar. Yani işi bilmeniz lazım. Hangi arıyı bakarsınız, hangisini bakmazsınız. Bismillah. Arkadaşlar ne fayda? Şimdi bu iki arınıza da baktığınız zaman az çok arınızı biliyorsunuz ve tanıyorsunuz. Hangisi iyi ilerliyor, hangisi ilerlemiyor. Ana arı ne kadar yumurta atıyor, atmıyor. Balı nasıl, iyi atıyor mu yumurta, atmıyor mu? Onu anlatmaya çalışacağım. Sizler de aynı şekil arı uygulamanız lazım kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim, ilkbaharda mesela bir arın ilerlemiyor. İki tane aynı, biri ilerliyor, biri ilerlemiyor. Bunu bal mevsimine kadar da baktın, balı da aldın ama öbürü gibi ilerlemiyor. Bunun sebebi nedir kardeşim? Kesinlikle anadır. Şimdi o ana eğer bu sene ilerlemeyen bir arı, yani 3 çıtaysa da ilkbaharda 2 kat full olmadıysa o anada hayır gelmez. Şimdi bak görüyorsun arkadaşlar, daire şeklinde yumurtlamış. İyi arı. Eğer yumurtlamazsa bu şekil, bu iyi arı sayılmaz. Şimdi bu arı zayıf.
Bunu besledik mi arkadaşlar? Ne olacak? Ana arı yumurta atacak. Beslerken de kardeşim akşamları besliyorsunuz karanlıkta. Böyle zayıf arılara üstten poşetle veriyorsunuz. Zayıf arı poşeti de açamıyor. Yani bir toplu iğne gibi bir delik açarsınız. Ondan sonra bırakırsınız. Ondan sonra arı kendisi açar onu. Şimdi bu nasıl bir arı onu anlatacağım. Şimdi kardeşler, Bismillah. Bu polenli bir çerçeve. Evet. Kardeşlerim, bu arı da güzel yumurtlamış da şimdi tarif edeceğim. Zaten şöyle komple yavru, üst kemerler bal kapalı. Zaten bu şekil olmazsa o 4-5 çıta bu arı kışın yaşamaz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Eğer böyle bir durumla karşı, şimdi benim arılar iyi de ben anlatmaya çalışacağım inşallah kardeşlerim, uygulamalı. Atıyorum bu ana arı seyrek seyrek yumurtluyor. Yani bu gözenekler böyle full kapalı olmuyor. Seyrek yumurtluyor. Seyrek gözler kapalı. Yani böyle dağınık dağınık bir şekilde biri burada, biri orada, biri orada öyle. Seyrek seyrek yumurtluyorsa kardeşlerim bu ana işe yaramaz. Bu anayı değiştireceksiniz. Bu kışın nasıl yaparsınız? Şeyiniz yok, ana yok ya da satın da alamazsanız kaç tane arınız var kardeşim? 2 arı. Bu arınız iyi mi? İyi. Ne yapıyorsun? Ana almazsan ne yapacaksın? Bu iki arı birleştireceksin kardeşim. Birleştireceksin. 10 çıtada kışa sokarsan güçlü bir şekilde o arı gene en az 9 çıtayla ilkbahara çıkar. Çünkü ana iyi olduğu zaman, arı da güçlü olduğu zaman, beslediğin zaman ne olmuş olur? Ana arı yumurta atar. 10. ayın sonuna doğru mesela böyle havanın, yani bölgeye göre kardeşlerim. Şimdi bizim burada yani 10. ayın sonuna doğru artık havalar serinleşiyor yani. Artık arı pek dışarı çıkmıyor yani.
Bazen sıcak gider, 11. ayda sıcak gider, belli olmuyor. Bazen bakıyorsun 10. ayın 15'inde soğuklar başlıyor. Bu ne demektir kardeşlerim? Yani arınızı 9. aydan sonra güçlendirmeye bakacaksınız. Eğer ananız seyrek yumurtluyorsa ilkbaharda bir tane, iki tane, üç tane, kaç tane arım varsa ikisi de biri 4 çıta, biri 5 çıta, fark etmiyor. 3 çıta. Bunlar üçü de dördü de yani eğer ikinci kata çıkmadıysa, biri çıktıysa diğerleri çıkmadıysa kesinlikle ana işe yaramaz. Bunu nerede anlayacaksınız? Az önce gösterdim. Çıtanın yumurtladığı yerlere seyrek seyrek yumurtlar kardeşim. Mesela bu gözeneklere ne yapar? Böyle böyle arada hep boşluk bırakarak yumurta atar. Öyle yaptığı an bu ana işe yaramaz. İki arınız olacağına bir güçlü arınız olsun. İlkbahara çıktığı zaman kardeşim ne yaparsın? Onu ikiye üçe bölersin. Yoksa bu arı ölür. Eğer ana sıkıntılıysa, çünkü beslesen de fazla yumurta atmaz. Yani ana sıkıntıda yani. Kış düzeni, balı nasıl yapacağız, şunu bunu bazen soruyorlar da yani baldan sonra bu çıta düzenini falan soruyorlar kardeşlerim. Başta balla polen olacak, ondan sonra yavrulu zaten. Son çıtalar genellikle boş kalıyor. Arı da ne yumurta atar, yani bir tane çıta sondan boş kalıyor. Bu 5 çıtalık bir arı. Bunlar bölme yani. Ben zaten birçoğunu birleştireceğim. Genç anaları da başka arılarıma vereceğim. Yani anası yaşlı mesela ben de var, iki tanesi ilerlemiyor. Yani diğerleri ikinci kata çıktı, fulledi. O ikinci kata 2, 3, 4 çıtadan falan kaldı. Ne demek bu? Ana iyi değil yani, değiştireceğim yani. Ne yapacağım? Burada iki tane arıyı birleştireceğim. O genç anayı da o ilerlemeyen arıya vereceğim. Genç olsun olmasın. Yani bazen gençler de yani fazla verimli olmuyor. Yani başından bir olay geçiyor. Ya sakatlanıyor ya doğru düzgün çiftleşmiyor. Doğru düzgün erkek arı bulamıyor o dönemde. Yani böldüğünüz dönemlerde hep böyle oluyor yani bu sorunlar oluyor. Arı çok bereketli bir şey kardeşlerim. Arınızı birleştireceksiniz. Ne fayda? Birleştirdiğiniz zaman en iyi şekilde, güçlü bir şekilde kışa sokmanız lazım. Arı güçlü olursa sonbaharda iyi yumurta attırırsanız arınız güçlü kışa girer.
Ve ilkbahara da güçlü çıkar. En iyi şekilde de o zaman 10 çıtalık ilkbahara çıktığı zaman ne demek? 4 arı demek. Zaten 10 çıtalık ilkbaharda arı işe yaramaz. Buna ikinci kat, üçüncü kat vurursun. Yani bal akımı dönemine kadar. Mesela ilkbaharda öyle bal alacağım bir bölge ise tamam. Ama böyle az geliyorsa tarım, yani tarımda yapılan mesela kanola, fi, ondan sonra ayçiçeği, yani biz bunları hazırlıyoruz. İlkbaharda böyle güçlü bir bal alacağım bir şey yoksa arı güçlü olmanın bir faydası yok. Ama varsa öyle alırsın. Yoksa ne yapıyorsun? Onu 3'e 4'e bölüyorsun kardeşim. Bal mevsimine kadar besliyorsun. Arın güçlenmiş oluyor. Evet, çıta sırası yani bal polenli, ondan sonra arı kendi kışlığını düzenli kuruyor. Yani yeter ki polenli, yani baştan ikinciye ya da başa koy, fark etmez. Polen o tarafta olsun. Onun için arınıza o şekil kontrol ediyorsunuz. Hep soruyorlar kışa kışa, onun için arkadaşlar. Yani arınızı kesinlikle zayıf bir arıyı kışa sokmayın. Yani 3 çıta anası gençse iyi yumurta attırırsan zayıf bir arıya da bol da bal tüketir. Yani onu bol beslemen de lazım kardeşlerim. Onun için yani daha güçlü arı daha az tüketiyor. Bunu göreceksiniz yani. Mesela zayıf arınız varsa 3 çıta falan bırakıyorsanız kışa üstüne bol kek koyun. Bir de besleyin yani besleyene kadar keki de kendiniz balla yaparsanız pudra şekeriyle daha iyi kardeşlerim. Ama yapamazsan hazır kekten verebilirsin. Formik asit bit için şu an hava çok sıcak. Petek için kullanabilirsiniz kardeşlerim. Bunu da böyle anlatmaya çalıştım. İnşallah yarın gene anlatacağım Allah'ın izniyle. Allah Teala tabi yaşarsak tabi Allah'ın izniyle varsa ömrümüz anlatmaya çalışacağız kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.